Hastalandı mı bebeklerin?
Hı hı.
İğne mi yapıyorsun?
Hop. Bip. Ama.
Ateşi kaçmış Arya'cığım.
Hı.
Ateşi kaç?
Üç.
Üç mü? Arya. Hadi bebeklerini muayene eder misin?
Hemen.
Hasta mılar?
Hadi.
Tamam.
İni. Hop hop. Babiş.
Ne?
Babiş.
Göbüş mü?
He.
Eyvah. Momosu var mı Arya bunun?
Oldu.
Orada mı?
He.
Tamam.
Anne.
Efendim.
Bak.
Bakayım. Ne olmuş bebeğine?
Hı.
Hih, tamam. <laughs> Ben takayım mı gözlüğünü? <laughs> Arya onu takınca neden gözlüklü gözlerine dokunuyorsun?
Anne.
Alayım mı onu? Bir dakika.
O.
Acıdı mı? Dur bir dakika, bana bırak. Arya sen hemşire misin, doktor musun?
He.
Doktor musun yoksa hemşire misin?
Aman.
Arya. Arya sen ne oldun?
Doktor.
Doktor mu?
Hı.
Tamam. El salla Arya. Bay bay yap. Öpücük at. Görüşürüz de.
Dedi deş.